Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Dışarı mı çıkmak istiyorsun bebeğim? Hadi çık. Hadi çık da gör. Allah. Zekoş rüzgardan hiç hoşlanmıyor. <laughs> Ne oldu? Annem ne oldu? Çok mu rüzgar anneciğim? Ya ben onları kurutucuya niye atıyorum? Senin tüylerinden arındırmak için atıyorum. Sen niye üstüne yatıyorsun bunun? Senin kendi yatağın var. Niye sepetin üstüne yatıyorsun? Kurutma makinesinde içine yatmışsın. Bütün siyahlar <laughs> bembeyaz tüy olmuş. Oğlum sen niye dünyanın enerji kullanımına düşmansın? Oy, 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 düşman olsun benim bebeğim. Biraz da benim bebeğim için kullanırız. Ne olacak? <laughs> Rüzgardan korkuyor. O çocuk. Aşk çocuk. Güzel bebek. Oy. Korkma anneciğim. Bir şey yok.